SMA tip 1 ölümcül kas hastası Kerem Ali için Kırmızı Montlular Gönüllülük Hareketi kermes düzenledi. Öğretmen evi önündeki kermes yarın da açık olacak.
Kırmızı Montlular Gönüllülük Hareketi SMA tip 1 hastası olan Kerem Ali Bebe'ye destek için öğretmen evi önünde kermes düzenledi. Kırmızı Montlular Gönüllülük Hareketi'nin gönüllü 70'e yakın kadınları hazırladıkları yemekleri ve el işi ürünleri kermeste SMA tip 1 hastası Kerem Ali'nin tedavisi için satışa sundu. Kırmızı Montlular Gönüllülük Hareketi Elazığ Koordinatörü Esra Aras, Kerem Ali'nin hastane masraflarında yardımcı olmayı amaçladıklarını aktardı.
Kermesi düzenlemeye karar verdiğimiz zaman ilk destek ihtiyaç sahibi yardım ettiğimiz, yardımda bulunduğumuz ailelerden geldi. Bu bizi çok duygulandırdı. İnşallah kermesimizden çok güzel bir gelir elde edeceğiz. Bebeğimizin hastane masraflarında destek olacağız. Kırmızı Montlar Gönüllülük Hareketi olarak diyoruz ki iyilik dünyaya hakim olana kadar devam edeceğiz.
Kırmızı Montlular Gönüllülük Hareketi Elazığ Koordinatör Yardımcısı Gülen Bergürkan, ihtiyaç sahibi herkese yetişmeye çalıştıklarını söyledi.
Biz grup olarak, Kırmızı Montlar olarak Sayın Erhan Eğit Başkanımızla beraber fakir, yetim, öksüz, darda kalan, aç kalan, sobalı evlerde yaşayan tüm halkımıza yetişmeye çalışıyoruz ki yetiştik de bu kış boyu elimizden geleni yaptık.
Kerem Ali'nin babası Kenan Yıldırım, kermesi düzenleyenlere teşekkür ederken Sağlık Bakanlığı'na seslendi.
Ben Kerem Ali Yıldırım'ın babası Kenan Yıldırım. Bu kermeste emeği geçen tüm vatandaşlarıma, tüm arkadaşlarıma, tüm ekiplerimize çok çok teşekkür ederim. Burada tüm Elazığ, tüm iş adamlarına ve Elazığ'da bunu yaşanan halkımıza sesleniyorum. Kermesimiz 2 gün sürecek, yani yarın da sürecek. Hepinizi öğretmen evinin orada bekliyoruz. Kerem Ali'ye destek olmaya gelirseniz çok çok seviniriz aile olarak. Burada Türkiye'de kullanılan ilaç maalesef ilaca red geldi. 3 defadır gönderiyorum, red geliyor. Oğlum 6 aydır ilaç almadı ve kas kaybı ortaya geldi, meydana geldi. Onun için Sağlık Bakanımıza burada seslenerek lütfen o ilacı da red gelmesin. Kerem Ali'ye destek olsunlar. Burada Cumhurbaşkanımıza da sesleniyorum. Maalesef SMA'lı çocukları yalnız bırakmasınlar.
Kermes 2 gün boyunca açık olacak.